Kanalıma ve yeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Borcam şu şekilde göstereyim. Paşabahçe alışverişim güncel olarak yaptım. Şimdi bunları açıp sizlerle paylaşayım. Evet arkadaşlar, BİM'e gelmişti şöyle. BİM'den kapmıştım bu şekilde. Paşabahçe'nin ürünü ikili şu boyutta. Gayet güzel arkadaşlar. Kahvenin yanına bir şey koymaya, yemeklerde sofralara meze koymaya çok güzel. Her yemek takımı, her çay takımıyla uyar. Şöyle çay takımı da var Paşabahçe'nin mesela. Yemek takımı çay demişken. Şöyle bir çay. Yanına çerez koyabilirsiniz. Kurabiye. Bu şekilde. Çayın yanına. Bakın ne kadar uyumlu. Böyle. Çay takımı da var Paşabahçe'nin. Altı da şöyle düz. Bugünlük bir tane gold ve bir tane gümüş detaylı alacağım. Bu sade olanı. Mesela pikniğe bir yere giderken goldluları götürecek halimiz yok. Mesela bu şekilde götürürüz diye bunu aldım. Kapatamadım ya. Yani sade o şekilde hepinize bulması gerekiyor. Goldlular misafirler için. Bunlardan 8 tane aldım arkadaşlar. İkili olarak 4 paket aldım. 8 tane var yani. Beğendiniz mi? Şöyle. Şurada bakın. Netleyelim. Şöyle. Bunu aldım. Kahvaltılarda zeytin koyarak da güzel olur bence diye düşündüm. Evet, şöyle şimdi tereyağlı kaldım yine. Bunu A101'den almıştım. Bu şekilde kapaklı cam Paşabahçe'nin ürünü yine bu şekil. Şık değil mi? Bu da diğer bir takımı. Tereyağlık ve ballık olarak diye geçiyor ama mesela buna bir tarafına mesela kaşar peyniri, buraya diğer farklı ezine peyniri gibi peynirler koyabilirsiniz. Ya da siyah zeytin, yeşil zeytin koyabilirsiniz. Reçel koyabilirsiniz. Kullanışlı yani bunlardan 3 tane falan alsanız bile olur yani kahvaltı takımı gibi cam. Az önceki <laughs> bunlarla da güzel olur. Yani takım olur cam hepsi. Böyle bunları da aldım. 40 TL almıştım arkadaşlar bunları. Hepsini A101'den aldım. Şöyle. Bunlar güzel, ben sevdim. Limonlu eksik mi olsaydı yani. Şöyle bir limonlu kaldım. Bir tane burada güzel bir ünlü kaliteli şeyler satan bir züccaciye var. Oradan almıştım bunu. Bunu da oradan aldım arkadaşlar. Evet, cumartesi günleri indirim oluyor. Koyuyor böyle dışarı. 20 TL almıştım ikisini de. Şimdi açıp bakalım. Bunları çok beğendim. Ay bakar mısınız? İyi kalmışım yani. Şu an bunlar yok. Böyle. Kenarları goldlu. 20 TL almıştım arkadaşlar. Bir sene olmuştur ama tabii ki. Böyle.
Çok güzel. Bu da limonlu. Gördünüz mü? Tatlış bir limonu kalmışım. Buna ne koyarım? Kahvenin yanına falan kurabiyeler koyabilirim. Bakın buradaki gibi şekerler koyabilirim. Bezeler. Gayet güzel. Şık yani. Eğer mutfakta değil salonda, yatak odasında, girişlerde mesela mum da koyabilirim yani içine. Çok hoş. Beğendim bunu. Çok, çok sevdim bunu. İyi kalmışım. Peki bundan ne çıkacak biliyor musunuz? Şöyle açayım. Ölçü bardağı, evet. Yani ölçü bardağım olmasa mıydı? Şöyle bunu yeni aldım. A101'den yeni dedim, bir ay olmuştur arkadaşlar. Böyle 20 TL'ydi. Şoka da gelmiş. Şoka gelen 40 TL'ydi ölçü bardağı. Bu daha güzeldi, deseni şirin. Ve böyle 20 TL'ydi. Bakabilirsiniz. Hatta kalmış şu anda görüyorum yani A101'lerde var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bayıldım. Ölçü bardağım olmasa mıydı yani şimdi? Tabii ki aldım. Evet, sevdiklerimden bir tanesi şöyle. Paşabahçe'nin yine şu kaseleri. 3 tane aldım arkadaşlar. Aynısından 3 tane var. Bunları aldım. Çok güzel değil mi? Yoğurt çırparız. Kek çırparız. Bir şeyler yumurabiliriz. Böyle bunları aldım. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Siz de alın. 3 tane aldım ve bunun büyük boylarını da aldım. Bir de Arda Türkmen hazırlık seti. Onu almadım. Kendim yaptım ayrı ayrı şekilde. Onun videosunu atacağım. Uyguna nasıl Arda Türkmen şey yaptığımı, set yaptığımı. Bunu da atacağım. Aldım çünkü yeni yaptım. Çekeceğim bir sonraki videolarda olacak. Bunu da böyle sararım. Diğer şeylerimiz ne? Borcamlar. Evet. Kapaklı ve şöyle borcamlara gelelim. Arkadaşlar bunu belki izleyenler biliyordur. Yeni almıştım. Nereden aldım? A101'den şöyle. Çekmiştim kısa videoya. Bunu da dün aldım. BİM'e geldi dün. Bunu da aldım şöyle yuvarlağını. Peki birini A101'den birini BİM'den alıp böyle bir takım yapmam yok mu dedim. Bu şekilde yaptım. Bence güzel oldu. Boyutları küçük arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok büyük bir şey beklemeyin. Ama hele şu daha kullanışlı bence. Böyle fırınlara falan atmak için. Zaten videosunu çekmiştim. O yüzden çok anlatmıyorum. Bunlar var. Paşabahçe'nin borcam diye olanı. Bunlar çok güzel tabii ki. Normal kaselere göre fırına girmesi, daha kalın olması şöyle daha iyi. Evet, bu borcamları bilmeyenler yoktur arkadaşlar. Yeni çıktı ve şu köşelerinin belirginliği ve her yeri kestiğimizde eşit olması çok önemli. Yani çok güzel oluyor servislerde görünüş açısından. Evet, bunu aldım karesini ama borcamın bu şeklinin şeyi eksik. Dikdörtgen şeklinde olan onu alacağım. Dün gelmişti BİM'e. İki tanesi alacaktım hatta ama kapamadım. Olsun. İnternetten alırım. Trendyol'dan falan. Böyle bu karesi var. Dikdörtgenini almam gerekiyor. Bu şekilde.
Şöyle. Çok güzel, bunu da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bulunca alın. İnternette Trendyol'da indirime giriyor arkadaşlar. Bizimde kalmıyor. Çok çabuk kapıyorlar. Yine aynı böyle. Modern çizgiler diyor. Gerçekten öyle. Şuraların modernliği harika. Çok güzel. Maşallah diyeyim. <laughs> Nazar değmesin de kırılır. Evet, çeyizin olmazsa olmazları bunlar arkadaşlar. Bakar mısınız bu? Dediğim gibi sade mutlaka alın. Evet, gold gümüş seviyorsunuz. Ben çok seviyorum. Sade almam dedim ama şöyle düşündüm. Pikniğe gideriz, bir yere gideriz. Sade daha iyi yani. Risksiz yani, onu söyleyeyim. Goldlar çıkabilir. Kenarları bir şey olabilir. Bu sade yani. O yüzden mutlaka sade alın. Evet, ben dediğim gibi gold beğendim var. Gümüş de var. Alacağım. Bunlar da öyle mesela. Çok iyi. Sade alın arkadaşlar. Her şey süslü almayalım. Ben çok süslü seviyorum ama maalesef hem gold hem gümüş alıyorum. Şöyle misafirlik gold alacağım. Aldım, tencerelerimi gördünüz. Günlük gümüş alacağım yani. Ve bir tane de sade alacağım böyle şeylerde. 3 takım hepsini alacağım. Hepsinde hevesim kalmasın diye yavaş yavaş söyleyeyim dedim ama yani en önemlisi ilk olarak şöyle sade bir şey alın. Paşabahçe olmazsa Lav'dan alabilirsiniz. Rakle'den alabilirsiniz. Böyle bir çay bardakları olmanızı tavsiye ediyorum. Yani arkadaşlar pikniğe gidersiniz, yola gidersiniz, balkonda içersiniz yani. Çoluk çocuğa vermeniz gerekebilir. Goldlar olmaz yani, böyle sade şey en şık olan, sade zarif olanlardan bence onlar da çok güzel, tavsiye ederim. Şöyle göstereyim, artık akıllandım arkadaşlar. Hepsini yayıp sonra toplamıyorum. Gösterip gösterip açıp kapatıp size gösteriyorum. Bu şekilde daha toplu oluyor. Videomuz buraya kadardı. Tabii daha aldıklarım vardır ama onları çıkartamadım. Videonun ikisini çekeriz, part ikisini. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediyseniz sonuna kadar bana destek vermeyi unutmayın. Diğer çeyizlerimi size çekmeyi, paylaşmayı çok isterim. Yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Gününüz, geceniz ne zaman izliyorsanız güzel geçsin. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.